Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Bugün size evimdeki kütüphaneyi göstereceğim. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar, bugün size Neşeli Okuma 1. Sınıf Bitiyor kitabını anlatacağım ve tüm serisi. İlk baştan başlıyoruz. Neşeli Okuma 1. 1. Sınıf bitiyor. Bakın. Ben burayı yapmışım. Birleştir ve boya diyor burada. Yapmışım. Hikayesi var böyle. Kısa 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 kısa. 16 sayfa yani. Kelime avı, karneye oyun, birinci, fırça, kahvaltı, omlet, Kutay, veda, herkes mutlu. Ben şu an mutluyu buldum. Bakın arkası böyle. Şunu alıyoruz. Neşeli Okuma 2, karga ve ceviz. Bakın böyle. Birleştir ve boya yapmamışım. Bugün yaparım arkadaşlar. Böyle. Karga ve cevize bakalım. Bunun da kısa bir hikayesi var. Bunu da 16. Bu da kelime avı. Karga, ceviz, mutfak, yaz, tabak, İzmir, valiz, mayo, kargo, çok. Onlara bakacakmışız. Şunu da koyalım. Neşeli Okuma 3, boncuk ve kaymak. Bakın. Bunun birleştirme ve boyamasını yapmışım. Arı çıkmış. Bakın durun göstereyim. Yine kısa bir hikaye. Yine 16 sayfa. Kuzen sandviç, tost, yolculuk, boncuk, pamuk, az, miyav. Çok galiba kelime avı yine bakın. Böyle. Neşeli Okuma 4. Kaçak civcivler. Bakın. Bununkini karalamışım. Galiba küçüktüm.
Yine kısa bir hikaye. Yine 16 kelime avı, horoz, domates, tavuk, civciv, kanat, iz, kaçak, zil, ibiş, bakmak, ses. Neşeli okuma 5. Kumdan Kale Arkadaşlığı. Bakın böyle. 5 bu. Bunu yapmamışım. Bunu da bugün yaparım. Kitabın burasını karalamışım galiba. Yine küçüktüm o zaman. Yine kısa bir hikaye. Kelime avı, arkadaş, yumurta, kum, havlu, mayo, sahil, kale, güneş, tünel, tünel, kova. Arkadaşlar, biraz geç koydum ama su fışkırtan filler. Altı. Beş koy. Kısa hikaye. Kelime avı, plaj, mavi, şemsiye, şapka, pembe, kitap, kum, sahil, özür, telafi, şılap. Yine yumurtalı ekmek. Hikaye. Kelime avı, ekmek, yumurta, tava, dilim, domates, fide, biber, çilek, tabak, çabuk. Neşeli okuma 8, arı vız. Hikayeyi söylemeyeceğim, biliyorsunuz. Arıyı boyamışım bakın. Keçeli yapmışım. Hikaye kelime avı. Siz okuyabiliyorsanız böyle göstereyim. Balık olmak gibisi yok. Hikaye var. Siz biliyorsunuzdur, bu sefer göstermedim. Kaçın köpek balığı, bunu da göstermeyeceğim. Hikaye var zaten. Bay bay.